Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel mi güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bu şekilde bakın, bu renkte ipim var. üç buçuk numara yine her zamanki kullandığım şişlerim var arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce ilmeklerimi atacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın ipimi şu şekilde aldım. Şuradan şişimi koydum. Şöyle ilmeklerimi atıyorum. Modelimiz üç ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir miktar ilmek atacağım. Sizlere modeli anlatacağım için. üç ve katları artı iki ilmek de kenarlar için atıyoruz arkadaşlar. Bakın. iki ilmek kenar için üç, altı, dokuz, on iki, on beş, yirmi bir ilmekle başlayacağım. Şöyle buradan da bir düğüm atıyorum. Son ilmeğim çözülme yapmasın diye. Evet arkadaşlar. Başlıyorum. Kenardaki ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Modelimize başlıyoruz. Bir sıra ters olarak örüyorum. Pardon. Bir sıra düz olarak örüyorum arkadaşlar. İlk sıramı düz öreceğim. Bakın ilk sıramı bu şekilde düz olarak sıra sonuna kadar örelim. Altına sizler lastik ya da haroşa gidebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ne örecekseniz eğer bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Süreter örebilirsiniz. Yelek örebilirsiniz. Şöyle bakın bir sıra düz ördüm. Bu sırayı da ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın iki, üç. Modelimiz dört sıra dört e, sırada bir kendini yeniliyor. Biz ikinci sırasındayız. Bir sıra düz ördük. Bir sıra ters örüyoruz.
dört sırada bir kendini yenileyen bir model. İki sıra ördüm arkadaşlar. Bakın bir sırayı ters ördüm. İlk baş düz ördüm. Bir sırada ters ördüm. Bakın ön yüzüne geldik modelimizin. Bu şekilde iki sıra düz örgü örmüş olduk yani. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir, iki, üç ilmeğimi beraber aldım. bir, bir doladım. iki, bir ilmek daha alıyorum. üç. Yani üç ilmeğimin yerine bir, iki, üç tane ilmek çıkardım. Bakın bir, üç ilmeğimin içerisinden bir, iki, üç. bir, iki, üç ilmeğimin içerisinden üç tane ilmek çıkarıyorum. Bakın. Şöyle bakın üç ilmek, bir, bir doladım, bir ilmek daha çıkardım. Toplamda üç ilmek oldu. Bakın toplamda üç ilmeğimin içerisinden üç ilmek çıkarıyorum. iki, üç. Bakın bir ilmek örüyorum. üç ilmeğimin içerisinden bir doluyorum. Tekrar bir ilmek daha ördüm. Bakın üç tane ilmeğimi çıkardım. Bakın kenar ilmeğimizi de ördük. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve son sırasındayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ters, iki ters. Bakın en baştakinden iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Bu ilmeğimi bırakıyorum. Bakın bu sonuncu ilmeğimi bırakıyorum. Buradaki üçlünün en baştaki ilmeğimi örüyorum önce. Sonra bu örmediğim ilmeği örüyorum. Bakın şimdi burada bakın al bir ilmeği örüyorum ortadaki. Bu ilmeği bırakıyorum. Bu ort baştaki bakın bu üçlünün en başındaki ilmeği önce örüyorum. Sonra ise buradaki en sondaki ilmeği örüyorum. Yani yer değiştirmiş oluyoruz. Bu ilmeği düz örüyorum, ters örüyorum, bir tane boş. Bunu bırakıyorum. Bakın buradaki ilmeğimi bırakıyorum. Buradaki ilmeğimi ördüm. Sonrasında bu bıraktığım ilmeği ördüm. Buradaki ilmeğimi düz normal örüyorum. Bakın bunu bıraktım. Buradaki kenardaki ilmeğimi ördüm. Örmeden bıraktığım ilmeği şimdi örüyorum. Bir tane ters. Bu ilmeği bırakıyorum. Bakın buradaki ilmeğimi ördüm. Bıraktığım ilmeği şimdi örüyorum.
Bu şekilde arkadaşlar, son sıramızda bu şekilde bakın. Kenardaki ilmeklerimizi de normal örüyoruz. Kalan iki ilmeği. Bakın modelimiz bu şekilde oluşmaya başladı. Şimdi ise modelimizin ikinci modelimize geçiyoruz. Bakın düz olarak örüyorum bu sıramı. Şimdi ikinci modelin birinci sırasındayız arkadaşlar. Bakın. Şimdi arka yüzündeyim. Arka yüzüne geliyorum. Arka yüzünde ise bu sıramızı da ters olarak örüyoruz. Yani modelimizin ikinci sırası. İkinci modelin ikinci sırası arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yapalım. Bakın arkadaşlar, arka yüzünde ördüm, ön yüzüne geldim. Şimdi bu sıramızda yine modelimizin üçüncü sırası, üçüncü sırasındayız. İkinci modelin üçüncü sırası. Bakın üç ilmeğimi beraber aldım. Bir tane ilmek çıkardım. Bir doladım. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. Bakın üç ilmeğimden bir ilmek, bir doladım. Tekrar bir ilmek daha çıkardım. Bakın üç ilmek çıkardım. üç ilmeğimden bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Tekrar bir ilmek daha çıkarıyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Çok pardon, ipimin teli kaldı arkadaşlar. Şöyle iki, üç. üç ilmeğin içerisinden üç ilmeğimizi tekrar yerine koyuyoruz. Bakın. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bu kenardaki iki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz öncelikle. Şimdi buradaki üçüncü ilmeğim kalıyor bakın. Diğer üçlünün ilk ilmeğini örüyorum. Sonra bu ilmeğimi örüyorum. Bakın buradaki ilmeğimi örüyorum. Bir tane ilmeğimi bıraktım. Bakın. Buradaki üçlünün en baştaki ilmeğimi ördüm. Sonra bu kalan ilmeğimi örüyorum. Buradaki kalan ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Bakın. İkinci modelimizi de bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Bakın şöyle. Gerçekten hoş bir model. Çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Ben daha önce şöyle bir çalışmada yaptım arkadaşlar. Mor bir iple bakın. Şöyle göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Her gün yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Her gün yeni model, yeni videolarla sizlerleyim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.